Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber Shiba Coin'de yapılan yeni açıklamaya bakacağız. Bekleniyordu bu açıklama, biliyorsunuz 30 Mart işaret edilmişti ve sonunda geldi. Ve bu açıklamada bize bir linkten bahsedilmiş. O linkin içerisine girip Shiba ile alakalı arsalara şöyle bir bakacağız. Bizi Twitter ve Telegram hesapları üzerinden takip edebilirsiniz. Linkleri aşağı kısma bırakıyorum. Ve videomuza ışık hızıyla geçiyorum. 29 Mart'ta bu konuyla alakalı bir tweet atmışlardı. 30 Mart işaret etmişlerdi. Zaten videomu izleyen arkadaşlar biliyorlardır az buçuk. Konuları az buçuk böyle ince ince takip etmiştik. Bize sonucunda Metaverse mevzusu çıkmıştı ve Metaverse ile alakalı bir açıklama yapılacağını zaten ben bekliyordum. Ve 30 Mart günü geldi, bir açıklama yapıldı. Metaverse ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz gibisinden bir şeyler paylaştı. Altına da bir link bıraktılar. Yani ShibaSwap üzerindeki blogdan bir link bıraktılar. Linkin içerisine giriş yaptığımızda bizi Shiba'nın Metaverse ile alakalı açıklaması karşılıyor arkadaşlar. Şimdi aşağı taraflara biraz inelim. Şu öncelikle Shiba'nın resmi hesabı, resmi Metaverse dünyasının kurulacağı, inşa edileceği alan adı bu. Burada mutlaka dikkat edin. Zaten burada kendileri de uyarmışlar bu konuyla alakalı. Dolandırıcıları biliyorsunuz bu konularla alakalı yani çok profesyonel çalışıyorlar artık. Shiba.io yaparlar. Bir tane cüzdan bağlantı yeri koyarlar. Sizin cüzdanınızı komple boşaltırlar. Bu resmi sayfayı mutlaka girin. Bu blog sayfasından kendiniz de doğrulayın. Ondan sonra giriş yapın. Zaten resmi sayfanın içerisine girdiğimizde, Metaverse dünyasına giriş yaptığımızda bir cüzdan bağlantısıydı, oydu, buydu, şu gibi bir ekstra bir şey istemiyor sizden. Aşağı kısımlara doğru indiğimizde ise bir haritayla karşılaşıyoruz. Arsa satışları başlanacak büyük ihtimalle Metaverse dünyasının içerisinde. Şimdi bununla alakalı çok fazla detaya girmeyeceğim. Neden girmeyeceğim? Çünkü biliyorsunuz Shiba yatırımcısının genel olarak ilgisi bu çekmez. Biz parayı ne zaman kazanacağız? Yani <laughs> bu para ne zaman kazanmaya başlayacağız? Bizim için önemli olan nokta bu. Yok işte arsayı öyle yapın, böyle yapın, şöyle yapın gibisinden bir şey anlatmaya gerek yok. Şu an için yapım aşamasında arkadaşlar. Yapım aşamasında olduğu için de çok fazla hani ne zaman açıklanacak, ne zaman bu artık devreye girecek gibisinden de ekstra bir açıklama yapılmadı. Bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi şu olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada arsa alabilmeniz için büyük ihtimalle Shiba, işte aşağı tarafta zaten yazıyor, Shiba Leş Bond tarzı onlara ait coinleri alma zorunluluğu getirecekler. İşte asıl para kazanmaya başlayacağımız dönemde o saatten sonra başlayacak. Çünkü Shiba'nın Metaverse alanı içerisinde siz bir şey almak istiyorsanız, arsa satın almak istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Shiba almanız gerekiyor. Shiba aldıkça Shiba'nın içerisine hacim girecek. Hacim girdikçe de coin'de yavaş yavaş fiyatlanmalar olacak. Bu linki size aşağı kısma bırakacağım. Sizler de girip detaylı bir şekilde bunu araştırabilirsiniz. Konulara tam olarak bakabilirsiniz. Bütün metni de isterseniz tek tek de okuyabilirsiniz. Ama şu an için fiyatta çok fazla bir etkisi olmadı. Çünkü daha resmi olarak devreye girmedi. Şu an için sadece bir siteye giriş yaptığınızda şöyle bir köpekçik bizi karşılıyor. Shiba'mız bizi karşılıyor. Şu an yapım aşamasında. Konularla alakalı yine tekrardan ani bir güncelleme olursa sizlere bu konuyu hemen ışık hızıyla paylaşmaya çalışacağım. Şimdi bazen videolar geç gelebiliyor arkadaşlar. Hemen onun açıklamasını da yapayım size. Detaylı bir şekilde ve gerçek bilgiye ulaşabilmek için birazcık videoları geç tutuyorum ki ondan dolayı birazcık size videolar geç geliyor. Onun için de kusuruma bakmayın.
Diyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.